Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve e, Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından Arapça öğreniyorum derslerine devam ediyoruz. E, Dürus-ül Lügat-il e, Arabiyye e, Medine'de e, hazırlanmış e, ve e, güzel bir kitap. E, biraz eski bir kitap ama usul açısından, yani Arapça e, ders öğretimi açısından E, oldukça faydalı e, bir kitap. Önce e, derste e, bir diyalog veriyor, bir karşılıklı konuşma veriyor. Ardından e, o diyalogla ilgili sorular veriyor ve e, çok fazla kural dillendirmiyor, kural söylemiyor. O kuralı bizim bulmamızı, e, yani alıştırmalarda o kuralla e, bizim bakın haşır neşir olmamızı, ilgilenmemizi istiyor. Biz de alıştırmaları e, görüyorduk geçenki bölümün e, sonunda. Bakın iki alıştırma çalıştık ve üçüncü alıştırmaya geldik. Et-temrinu thalithu, üçüncü alıştırma. Yes'elül müderrisu, müderris yani öğretmen sorar. Külle vahidin, her birine, külle vahidin minet tullabi, öğrencilerin, hâze suale, şu soruyu sorar. Mâzâ yuridu hâulâi tullâbu. Bu öğrenciler ne istiyor? Bakın haulâi ismi işaret demek. Bununla hem müennes çoğula hem müzekker çoğula işaret edebiliyoruz. Et-tullab öğrenciler, kızlar için söyleseydi mâzâ turidu haulâi talibatu diyecekti. Talibat. Bakın orada yuridu değil de turidu diyecekti ama haulâi ikisi için de aynıdır. Bu öğrenciler ne istiyor? Cevap örnekleri, nemuzeç e, nedir? Örnek demek. El cevap, cevap örneği. Yucibu talibu, öğrenci cevap verir ve yekulu ve der. Nedir? Haulâi, bunlar yuridune en. Yuridune istiyorlar. En derken e, oraya bir fiil getireceğiz. Mesela en yezhebu ilel mel'abi. E, oyun alanına, sahaya gitmek istiyorlar. Haulâi, buraya haulâi tullab da diyebiliriz. Haulâi tullabu, bu öğrenciler yuridune istiyorlar. En yezhebu gitmeyi, ilel mel'ab oyun alanına gitmeyi istiyorlar. Ee, peki e, haulâi şu öğrenciler yuridune istiyorlar. En yeskunu kalmak, yani bir yerde e, mesela burada olduğu gibi yurtta kalmak. Fi mehaci'il camiati. Üniversitenin mehaci neydi? Mehce'nin çoğulu, yani yurtlar demek. Üniversitenin yurtlarında kalmak, oturmak istiyorlar. En yeskunu e, ne demek? Sakini olmak, yani oturmak. Nerede? Fi mehaci'il mehaci'il camiati.
Üniversitenin yurtlarında. Fi mehaci'il camiati. Mesela fil funduk, otelde kalmak istiyorlar. Ama yeskunu o zaman kalmak manasına gelir mi? Yani yeskunu da bir yerde ikamet etmek manası var. Yani otelde bir gece kalmak için yeskunu herhalde kullanılmaz. Orada yebitu kullanılabilir. Yebitu, gecelemek manasında. Ee, peki şöyle bakalım. Haulâi, şu öğrenciler ise, haulâi tullab mesela, o da olabilirdi. Şu öğrenciler yuridune, istiyorlar, en yeclisu fis saffil evvel. Yani birinci sırada oturmak istiyorlar. Ee, haulâi yuridune en yeclisu fis saffil ehir. Son sırada oturmak istiyorlar. Fis saffil thani, ikinci sırada oturmak e, istiyorlar. E, fis saffil emam, ön sırada oturmak istiyorlar. Peki e, yuridune en yehrucu minel fasli, sınıftan çıkmak istiyorlar. En yehrucu. Yuridune en ye'ekulu hâdet ta'ame. Bu yemeği yemek istiyorlar. Veya min hâdet ta'ami, bu yemekten yemek istiyorlar gibi. Haulâi, şunlar, yuridune en yerci'u, dönmek istiyorlar. Nereye? İlel mehaci'i ba'del hissati thaniye. Hissa neydi? Okulda işlenen ders demek. Bakın hissa işlenen ders manasında. Yani ders saati gibi de anlayabiliriz bunu. Ee, iki, ikinci dersten sonra ba'del hissati thaniye e, nereye dönmek istiyorlar? İlel mehaci. Mehaci neydi? E, yurtlar demek. Yurtlara dönmek istiyorlar. Haulâi, şunlar ise veya haulâi tullabu yuridûne en yeftahun nevafize. Evet, pencereleri açmak istiyorlar. Müennesler için söylersek yine haulâi diyeceğiz. Haulâi e, yuridne. Bakın orada yuridune değil yuridne en yeftahne. O zaman bakın fiilde ne oluyor? Müennes hale geliyor. En yeftahnen nevafize. Evet, bu kızlar e, pencereleri açmak istiyorlar. Peki kapatmak istiyorlar dersek, e, kızlar için söylersek haulâi yuridne en yuğliqne. Aglaka yuğliku kapatmak demek. En yuğliqne en nevafize. Bakın en müennesin nununu düşürmüyor. Onu da söylemiştik. Peki haulâi şunlar yuridune istiyorlar en ye'huzu hâzihil mecellete ila buyutihim. Evet, bu dergiyi evlerine götürmek istiyorlar. Evlerine almak istiyorlar. En ye'huzu götürmek, almak. Hâzihil mecellete ila buyutihim.
Haulâi bunlar yuridûne istiyorlar. En yagsilu vucuhehum yüzlerini yıkamak istiyorlar. Haulâi yuridûne istiyorlar. En yagsilu yıkamayı, vucuhehum yüzlerini. Müennes için söylersek haulâi bunlar yuridne istiyorlar. En yagsilne yagsilne vucuhehunne diye bir değişiklik yapacağız. Haulâi bunlar yuridûne istiyorlar. En yadribuni beni dövmek istiyorlar. En yadribuni e, yadribuhu onu, yadribukum sizi. Haulâi e, şunlar yuridûne en yakra'ul Kur'ane. Peki müennes için söyleyelim. Haulâi yine bakın yuridne en yakra'ne diyeceğiz. Haulâi yuridûne en yedhulul mektebete. Bunlar kütüphaneye girmek istiyorlar. Haulâi yuridûne en yedhulu girmeyi, el mektebete kütüphaneye girmeyi istiyorlar. Haulâi bunlar yuridûne en yekûlu leke şey'en. Sana bir şey söylemek istiyorlar. Müennesler için söyleyelim. Haulâi yuridne en yekulne leke şey'en. Haulâi yuridûne en yes'elûke sualen. Bunlar sana bir soru sormak istiyorlar. Haulâi yuridûne en ye'kulu. Bunlar yemek yemek istiyorlar. En ye'kulu. Haulâi yuridûne en yeşrebul kahvete. Haulâi yuridûne en yezûrul müdîra. Bunlar müdürü ziyaret etmek istiyorlar. Evet, çokça bakın örnek vermiş oldu. Ve teemmel mayeli diyor. Şu gelenleri düşün. Teemmel. El müfret. Müfret neydi? Tekil demek. Tekil şahıslar. Ed-damirul fi'lul asli ma'a en. Enle beraber mesela huve yezhebu o gidiyor. Yuridu e, istiyor en yezhebe. Bakın o huve yezhebu o gidiyor. Yuridu en yezhebe o gitmek istiyor. Hiye tezhebu o gidiyor. Turidu en tezhebe o gitmek istiyor. E, ente tezhebu sen gidiyorsun. Turidu en tezhebe sen gitmek istiyorsun. Ene ezhebu ben e, gidiyorum. Uridu en ezhebe ben gitmek istiyorum. Nahnu nezhebu biz gidiyoruz. Nuridu en nezhebe biz gitmek istiyoruz. Cem müzekkerde de e, şöyle hum yezhebune onlar gidiyorlar. Yuridune en yezhebu. Bakın yuridune yukarıda kullandık. Entum tezhebune siz gidiyorsunuz. Turidune en tezhebu gitmek istiyorsunuz. Ente tezhebine müennes müfret için sen gidiyorsun. Turidine en tezhebi sen gitmek istiyorsun.
E, peki mü, e, müennes mü, çoğul için, cem müennesler için entunne tezhebne, siz gidiyorsunuz. Turidne en tezhebne, siz gitmek istiyorsunuz. Şimdi buraya uygun şekilde boşluğa koyacağız. Yezhebu ile. Bakın yuridu tullabu. Tullab e, çoğul olduğuna göre yuridu, o zaman buraya e, ilel muttafi gaden. Yarın işte e, müzeye gitmek istiyorlar. Ne diyeceğiz? En yezhebu. En yezhebu ilel muthafi gaden. E, peki ya Üsame, ey Üsame, eturidu en tezhebe. Bakın buraya da en tezhebe getireceğiz. İlel mektebil berid. Mektebil berid nedir? E, postane demek. Postaneye, e, bakın burada eturidu deyince soru sordu. Postaneye mi gitmek istiyorsun? Lite'ehudel berkiye. Telgrafı almak için. Berkiye neydi? Telgraf e, demekti. E, yine ene uridu, ben istiyorum. En ezhebe ila beledi. Ülkeme gitmek istiyorum. Ene uridu en ezhebe ila beledi fil utleti sayfiye. Yaz tatilinde. Ene uridu, ben istiyorum. En ezhebe, gitmeyi, ila beledi. Ülkem, e, ülkeme gitmeyi istiyorum. Fil utleti sayfiye. Yaz tatilinde ülkeme, memleketime gitmek istiyorum. Yuridu ammi, amcam istiyor. E, en yezhebe, gitmeyi, ila Cüdde, Cidde'ye, liyeşteriye seyyareten, bir araba satın almak için. Bakın liyeşteriye için manası verdik buna. Çünkü li muzarinin başında da için manası veriyor. Tabi burada gizli bir en edatı var. O, o ne yapıyor? Bu fiili üstünlüğünü okutuyor. Li en yeşteriye şeklinde. Eyne e, turidne en tezhebne ba'de dersi ya ehavat. Eyne turidne, nereye istiyorsunuz? En tezhebne, gitmeyi istiyorsunuz. Ba'de dersi, dersten sonra, ya ehavat, ey kız kardeşler. Burada e, cem müennesler olduğu için turidne şeklinde söyledik. Turidne. Yine burada en tezhebne nunu düşüremiyor demiştik cem müenneslerde. Nahnu nuridu, biz istiyoruz, en nezhebe, gitmeyi istiyoruz. İla Pakistan, Pakistan'a, fil usbu'il mukbil, gelecek hafta Pakistan'a gitmek istiyoruz. Bu usbu'il e, kadim de olabilir. Fil usbu'il kadim veya fil usbu'il mukbil. Peki geçen hafta dese nasıl diyecek? Fil usbu'il madı. Bakın madı zaten geçen, geçmiş manasındaydı. Ee, peki demek ki gelecek hafta için iki tane e, kullanımımız var. İki, ikisi de aynı. Fil usbu'il mukbil veya fil usbu'il e, kadim, gelecek e, hafta.
Ehevati, kız kardeşlerim, yuridne, istiyorlar. En yezhebine, gitmeyi, ilel mektebeti hadel mesa. Bu akşam, değil mi? Hadel mesa. Bu akşam kütüphaneye gitmek e, istiyorlar. Yani gitmeyi istiyorlar. O da olabilir. Yine ümmi, e, annem, turidu, istiyor. En tezhebe, gitmeyi, ile saydaliye. Saydaliye neydi? Eczane. Eczaneye gitmeyi istiyor. Li teşteriye devaen. İlaç satın almak için. Bakın li teşteriye almak demek. Li teşteriye devaen, o da ilaç. Peki ilacın çoğulu neydi? Edviye. Edviye. E, peki ilacın kendisi de Arapça ama Arapçada ilaç tedavi manasında kullanılıyor. Alece, yualicu, mualeceten ve ilacen. İlaç neymiş? Tedavi manasındaymış. Peki e, deva ise ilaç manasında. Saydaliye, bakın saydaliye eczane. E, saydali o da eczacı demek. Saydali. E, peki ecza e, Arapçadır. Ecza. Biz eczayı bakın farklı kullanıyoruz. Araplar aynı kelimeyi farklı, yani aynı manada kelimeyi farklı kullanıyorlar. E, bu normaldir. Dilden dile geçince kelimeler e, kullanım e, farklılığına e, uğrarlar. Meta turidine en tezhebi ilel müsteşfa li'iyadetil haleti ya Ümme Külsüm. Evet, meta turidine, ne zaman istiyorsun? En tezhebi, gitmeyi. Meta turidine en tezhebi. E, ilel müsteşfa, hastaneye ne zaman gitmek istiyorsun? Li'iyadetil hale, teyzeyi ziyaret için. Li'iyadetil, burada hala denmiş de hala değil de teyze daha doğru. Teyzeyi ziyaret için ne zaman gidiyorsun dedik. Peki e, bakın örnekler e, devam ediyor. Şu son örneği de okuyalım. Ya ihvan eturidune en tezhebu ila hadikatil hayvanat el yevm. Bugün hayvanat bahçesine gitmeyi ister misiniz? Hadikatil hayvanat, hayvanat bahçesi e, demekti. Peki burada e, kalalım. Gelecek bölümde diğer alıştırmayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.